Oynamayacaksın.
Elleme karları.
Hala yağıyor. Yağmura mı dönüştürmüş? Elleme.
Ya girme karların içine, sonra evin içine gireceksin ayakkabıyla. Evet.
Oo.
Araba bu kim temizleyecek?
Ben kömürlü Ya.
Ya hayır. Siz dursun bakayım.
Nasıl bitirdim?
Dur ben açacağım sana. Hani arkaya versin sen. Geç.
Herkese günaydın arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bu sabah karla uyandık. Metehan evde. Bugün günlerden cuma. Ama Metehan dün de evdeydi. Metehan biraz rahatsızlandı. Özgür onunla birlikte evde kalıyor. Ben şimdi işe gideceğim. Beni işe bırakacaklar. Ondan sonra eve geri dönecekler. Bayağı yağmış gece. Şimdi de şeye yağmura çevirecek ama bu hafta karlı gösteriyor.
Kollarını ıslattın mı? Ya arabayı çalıştırdım. Koltuğu kadar öne çekmiş ya.
Evet arkadaşlar, bakın nasıl kar yağıyor.
Ben yiyeceğim.
Ne yiyeceksin? Yiyemezsin onu.
Ama lütfen.
Evet arkadaşlar, biz normalde Villa'ya girecektik. Sonra dedim ki ya neden biz buraya geldik?
Anne eve gidiyoruz mu?
Evet, eve gidiyoruz oğlum.
Hayır.
Ee, Lidl'e gidelim, hem ıspanak falan var mı diye bakalım dedim. İyi ki de gelmişiz, ıspanak da vardı. Taze fasulye de vardı. Aldım. En azından yemeklik bir şeyler çıkar. Ve acayip kar yağıyor, lapa lapa yağıyor. Yani şu an bu yollar temiz gözüküyor ama arabalar geçtiği için e, Lidl'dan çıkarken bildiğiniz iki dakika araba orada kaldı. Arabanın üstü bembeyaz olmuş. Bu şekilde yağarsa e, yani sabaha bilemiyorum, bakın araba geçmeyen yer nasıl belli.
Anne bak.
Her yer bembeyaz. Lapa lapa da yağıyor mübarek. Dediğim gibi bu şekilde devam ederse büyük bir ihtimalle her yer dize kadar, yani dize kadar gelmez ama ayağınız içine girene kadar olur yani. Ki yağmur gösteriyordu aslında. Kara çevirdi. Öyle yani, alışverişimizi yaptık. Şimdi eve gidiyoruz. Bugün kahvaltı edeceğiz. Kahvaltı hazırlayacağız. Dediğim gibi ıspanak için gittim. İyi ki de gitmişim. Ispanak aldım. Ondan sonra ıı, taze fasulye aldım. Baya yani en azından yiyecek şekilde bir şeyler çıktı bu sefer. Öbür türlü ıvır zıvır devamlı alıyoruz.
Evet, bu arada size de ortalığı çekeyim. Bu arada Mete iyi.
Artık.
Evet. Bayağı yağıyor mübarek.
Bu havada arabayı kaçır.
Evet arkadaşlar, bakın bizim buraya hiç araba geçmediği için bembeyaz.
Anne bak.
He.
Anne bak.
Böyle şuraya mı koyduk, oraya mı koyduk?
Bilmiyorum, çıkaracağım şimdi burada. Bir tanesi burada.
Tamam.
Diğerlerini bilmiyorum. Evet, eve geldik arkadaşlar. Şimdi Özgür kahvaltı hazırlıklarını yapıyor. Bu arada biraz alçak gibi duruyorsunuz ama size alçaklar. Çok şakacıyım yine. Neyse, eve geldik. Tost ekmeği aldım. Alışveriş gösteriyorum size bugün ne zamandan sonra. Şöyle bir şey gelmiş Lidl'a. Denemek için aldım. Oda parfümüymüş. Fiyatı da iki doksan dokuzdu. Ve şu şekilde arkadaşlar. Çok ilgimi çekti. Dedim ki bir alayım bakayım. Bu gülden doğru kokusunu veriyor herhalde. Şöyle. Fiyatı iki doksan dokuzdu. Maalesef ki tabii nasıl koktuğunu orada bakamıyorsunuz. Ama bu güzel kokuyor. Şöyle içerisine takıyoruz. Bakalım. Evet. Bu şekilde bir oda kokusu. Yani şunu ben bir götüreyim. Bir de şu şekilde vardı. Bu da e, lotus çiçeğiymiş.
Hı.
Bir de ondan aldım. O kapalı dursun. Bu, bu şey yapalım şimdi.
Hı hı.
Evet. Onun dışında muz aldık. Tuz aldık. Müller Milch değil, Lidl Milch aldık. Üçgen peynirlerden aldık. Ondan sonra şöyle mantar, domates. Şöyle çıkartayım. Ondan sonra bir daha yerleştireceğiz artık. Şunu hatta şuraya yukarı koyabilirim. Çünkü bu sadece oda kokusu. Onları öbür türlü koyuyorum. Ondan sonrasında mozzarella, ee, böyle kendime kereviz sapı aldım. Brokoli, Daha sonra ıspanak, taze soğan. Diyorum ya bu sefer yemeklik var yani. Çok şükür. Patates. Bu buzluğa girecek. Ondan sonrasında çocuklara içecek. Mayonez. Salatalık alacaktım. Makarna salatası yapmak istedi canım ama yarına. Neyse biber. İki adet ıspanak aldım. Çünkü yapacağım. Poşetleyeceğim, buzluğa atacağım. O şekilde bir şey olmuyor. Onu biliyorum çünkü Türkiye'de babaannem yapıyordu bana buzluğa atmam için. Ee, o yüzden yapıp buzluğa atacağım. Direkt yemek olarak donduracağım. Bir daha çıkartıp ısıttığınızda yemeğe hazır oluyor. Cips bir tane daha Buttergemüse. Daha sonra tekrar bir cips almışlar. Daha sonra arkadaşlar okul için şöyle ekmeklerden aldım. Diş fırçası hem çocuklara hem kendimize aldım. Taze fasulye, Milchschnitte, yine bir şey çocuklara daha çoğunlukla içecek. Daha sonra tekrar bir atsam mı da?
İki tane attım ekranı.
Ondan sonrasında Actimeller indirimde, hem de onlu paket Apfelstrudel göstereceğim şimdi size. Ee, o yüzden iki paket birden aldım. Bunların fiyatı normalde beş küsür euro arkadaşlar. X X L'ler. iki euro otuz dokuz centti. Yani hemen iki tane aldım. Çünkü Mete'nin yanına okula koyuyorum ben. Seviyor o şekilde. Krem peynir aldım. Taze fasulye ve bir içecek daha. Sıvı yağ. Ve kendime şöyle şunları seviyorum ben. Ee, ballı tuzlu, yani tatlı tuzlu fındık. Bilmiyorum, benim hoşuma gidiyor bunlar. O yüzden de aldım. Dediğim gibi diş fırçası. Alışveriş bu şekilde. Ha, burada da daha ekmekler var. Ekmek aldık. Ee, onun dışında da zaten başka bir şey yok. Bunda sadece ekmekler var arkadaşlar. Alışverişimiz bu şekildeydi. Ee, şimdi bunları hemen toparlayalım dolaba. Ondan sonra da Özgür şu anda hazırlıyor yavaş yavaş. Ben de bir, e, bir rahatlamam lazım. Her yerim gerçekten sim içinde. Ee, bir üstümdeki simleri falan atmam lazım. Yani kuaföre mi girdin çalışıyorsun diye soranlar olmuş Instagram'dan. Sim dedim ya geçen vlogda da. Hayır, kuaföre falan girmedim. Kuaförde bile bu kadar sim yoktur yani şu anda. Ona emin olabilirsiniz. Çalıştığım yer ee, yani gene diyeceksiniz neden söylemiyorsun diye ama söylemiyorum. Ekmek var mı dışarıda?
Tamam var.
Hı, tamam.
Hmm. Merhaba arkadaşlar. Oldu mu?
Oldu.
Evet. Canım benim Keramettin. Bir Bursa şeftalisi almış. Hmm. Ağzına sağlık. Hmm, kamera. Salatalık, domates, tencere. Aa, canım benim Keramettin.
Allah'ım ya.
Evet. <clears throat> Uzun bir aradan sonra kameranın karşısındayız. Çok uzun bir ara verdik. Sahnelere çıkmıyoruz. İşten eve, evden işe yorgun argın geliyoruz. Vakit yok. Ön video da çekemiyoruz maalesef. Çünkü genellikle evdeyiz. Hafta sonu dinlenmeye çalışıyoruz. Avusturya'da havalar kötü. Dünden beri bozdu artık iyicene. Ve bugün gayet kar yağışlı. Hafta başından beri Almanya'ya vurduydu zaten. Oradan gelen şoförler söylüyordu. Yollar kapalı diye de. Yani bu sene galiba kış yapacak. Geldiğimden beri
İlk defa on ikinci ayda yağıyor.
ilk defa yağıyoruz. Yani daha önceden de yağıyordu, tutmuyordu. Bu seferki bayağı şey olacak. Ne yap, ne be? Bu kadar bu da patatesler oluyor. Ekmek attık. Yumurtaları oldu. Belki de salam sos çıkarttık mı? Tamam, yeter zaten. Maksat karın doyurmak. Yani bizde değişen bir şey yok. Aynı. Devam. Sizleri sormalı. Bildiğiniz gibi. Geliyor, gidiyor. Değil mi Zeynep?
Hmm.
İşte Zeynep yeni işbaşı yaptı. Zeynep nerede çalıştığını ben söyleyeceğim. <laughs> Söyleyeyim mi?
Hayır.
Yandım. Söyleyeyim mi?
Hayır ya.
Söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi? Sanki şeyde, kuyumcuda çalışıyor.
Hayır, ondan değil, orada herkes bulur beni.
Evet, bulmayın. Gör, görünce uzaktan böyle yapın yeter.
Yani.
Gitmeyin, patronuyla tartışmasın. İşinden olursa maaşı siz ödersiniz. <laughs> Yani bir yandan onun için Zeynep telaş yapıyor. Şimdi gelip selam verip de vermemek olmaz.
Yani orada
Bir sefer yanlış anlayanlar olur.
hani tesadüfen gelip de görmek başka, öyle bir daha tam şey yerde.
Ondan sonra tam böyle cıvcıklı bir yerde, ben de bilmiyorum nerede çalıştım. Zayıfladım. Zeynep bakmıyor. Çok yiyorsun diyor. Dolabı kilitledi. Zincirliyor.
Videonun başlığını mağdurumla mağdurum yapacağım.
Çok mağdurum. Kesinlikle yememi şey yapıyor. Çünkü neden? Gizli tansiyon varmış bende. Nabız alamıyorlarmış. Yalan söylüyorsam beter olsun. <laughs> Ben de inandım şimdi kendi kendine. Nabız yok. Yok yok. <laughs> Evet.
Bayağı ciddi ciddi de anlatıyor yani.
Anlatıyorum ben filmlerde artist olacak adamım. Beni keşfedemediler. Çok güzel oynarım. Hiç acımam. Sağlı sollu oynarım. Elinde Zeynep şeyle geziyor, kaşıkla geziyor böyle aç ağzını diye. Ama ben açmıyorum. Aldı bana bir şeyler. iki üç gün içtim, dördüncü gün içmedim, sevmedim. Almıyorum kilo. Yok sabahleyin pekmez içecekmişim, bir sürü şeyler. İsterim ben.
Sana laf söylemiyorlar, sonra bana söylüyorlar.
Evet, Zeynep bakmıyor. Hep kendi yiyor. Dolabı saklıyor.
Nankör.
Çikolataları saklıyor tencerelere.
Allah Allah.
Yalan mı? Saklamasın mı? Hepsini saklıyor.
Neden?
Kendi yemek için.
Neden?
Kendi yemek için.
Allah Allah.
Öyle bir şey yani. Alırsın alırsın. Bir tane şöyle tattırmaz. Orada da tıkır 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 yiyor.
Ya çok yalancısın ya.
Ne yalan söyleyeceğim ben. Of. Çok yorgunum. Koca gün yattım. Çok yoruldum. Ne?
Ne diyeyim?
Ne?
Yani.
Ee, azıcık git sen çalış ya. Her gün ben çalışayım yeter. Hayat müşterek demesini biliyorsunuz.
E, o yüzden seni evde bıraktık işte müşterek.
Ya müşterek.
Ben gittim, sen kaldın bu sefer.
He, müşterek amca.
Yani.
Ayran koydum.
Evet, ayran koymuşsun.
Kim koydu?
Sen?
Aa.
Kim koydu?
Baba. Baba.
He.
Hmm.
Duyanlara.
Bol bol yiyeceğim.
Ne yiyeceğiz?
Anne bak bak o benim video. Bana geldi o benim video.
Hmm.
Evet. Oğlum akıllı yavrum. Bana çatal koyma, orada var çatal. Kendinize koyun. Bugün benim oğlum YouTuber'lık yaptı. Kendi kendine YouTuber oldu değil mi oğlum?
Evet o benim.
Sen kendini çektin, YouTuber oğlum benim.
Allah'ım.
Evet.
Kendini mi çektin?
Hayır.
Evet.
Çocuk YouTuber, YouTuber.
Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar olsun. Bizleri izlediğiniz için teşekkürler. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bu arada yüzümde boya kalmış. Diyorum Allah Allah. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye.